Efendim, Ürdün'ün başkenti Amman'dan hepinize sevgiler, selamlar. Ben Derda İlhan, yaklaşık iki seneden beri burada yaşıyorum. Burada doktora yapıyorum ve bu zaman zarfında pek çok tecrübe edindim haliyle. Burada öğrencilik nasıldır? Burada eğitim şartları nelerdir? Türkiye'den buraya eğitim için gelmek isteyen arkadaşlara yani sık sık soruyorlar böyle Instagram'dan, sağdan soldan işte ne tavsiye edersiniz, ne yaparsınız diye. Ben de bunlarla alakalı bir video çekmek istedim. Bugün yanımda Hanifi var. Hanifi hocam burada lisans öğrencisi. Şu anda ikinci sınıfta kendisi ve ona burada bir Arapça bölümünde lisans okumak nasıldır? Zor mu? Kolay mı? Bunun olumlu tarafları ne? Olumsuz tarafları ne? Yemesi, içmesi, gezmesi, okul ücretleri, maddi boyutu vesaire bunlar nedir? Bunlarla alakalı birkaç soru sormak istiyorum. Önce değer mi? Değmez mi? Yani Türkiye'den kalkıp sen buraya okumaya geldin. Yani değer mi?
Yani herkese merhabalar arkadaşlar. Değer mi değmez mi sorusuna şöyle kısaca bir cevap vereyim. Dersler noktasında, derslerin içeriği noktasında çok fazla Türkiye ile farklı olan yönleri yok. Okutulan kitaplar olsun. Burada da Turas kitapları dediğimiz eski klasik Türk kitapları Arap Dili Edebiyatı bölümünde okutmuyorlar. Daha çok modern ya da P D F'ler üzerinden dersleri anlatıyorlar. Tabii bu noktada doktor kalitesi de çok önemli. Her yerde olduğu gibi burada da kendini geliştirmiş, kaliteli, öğrencinin ufkunu açan seviyeli doktorlarımız var. Tabii bunun dışında derse girdiğinizde, dersten çıktıktan sonra ben bu dersten ne öğrendim diye sizi sorgula-, sorgulatacak öğretmenler de var. Tabii her yerde olan e, sıkıntılardan bir tanesi.
Yani, yani biraz ya, Türkiye'deki gibi, yani iyi hoca olduğu gibi kötü hocalar da var.
Tabii kötü hocalar da var. Ama mesela Türkiye'den Arap ülkelerine, Arap ülkelerindeki bu bölümlere bakan arkadaşlarda şöyle bir düşünce var. Biz oraya gittiğimiz zaman mesela Arap gramerinde Katrun Neda okuyacağız, Elfiyet İbn Malik okuyacağız gibi e, düşünceler var. Bu en azından Ürdün için böyle bir şey yok. Yani sarf, nahiv, belagat, aruz ilmi bu tür derslerde okutulan maddeler genelde modern P D F'lerden oluşuyor.
Yani Türkiye'den gelen arkadaşlar böyle işte oraya gideceğiz, klasik eserlerin içine dalacağız, Katrun Nedalar, işte Nesefi Defteri, şunlar buna havada uçacak, böyle bir şey yok.
Evet, yani gelen arkadaşlar bu ümitlerle geliyor. Daha sonra
Yani yok derken tamamen yok değil ama hani tamamen böyle klasik
eğitim sistemi bunun üzerine inşa edilmemiş. Daha çok yüzeysel bir sistem var. Yani Türkiye'de dediğim gibi gramer noktasında, sarf noktasında, belagat, bu tür alan dersleri noktasında bir kişi kendisini Türkiye'de de burada geliştirebileceği gibi geliştirebilir. Yani bu yönden çok fazla kıyaslamıyor.
ama burasının,
Ama tabii buranın değer mi? Değer dediğimiz noktası da şurası. Arap dili edebiyatı demek sadece bir dil değil, bir kültür, bir yaşam tarzını da öğrenmek demektir. Buraya geldiğiniz zaman bir kültürün içerisine giriyorsunuz.
yani Türkiye'de o zaman ben şunu anlıyorum senin dediğinden.
Eee
Türkiye'de bu işi kitaptan öğreniyoruz. Ama buraya geldiğinde bu kitabın yanında bunların kültürünü, medeniyetini, davranışlarını ve işte bu mesela Arap şiirinde öğrendiğimiz şeyler bugüne ne kadar ulaşmış, nasıl ulaşmış veya onlardaki etkiler nasıl bir dönüşüme uğramış ve bugüne ulaşmış.
Evet tabii. Kesinlikle.
Yani bir genel olarak bir kültürü öğreniyorsun.
Tabii hemen şunu kısaca söyleyeyim. Yani Arap dilinin yanında Arap dili dediğimiz şey, kültür dediğimiz şey Arap dünyasındaki sinema, tiyatro, müzik alanı, bunlar hepsi bu alanın içerisine giren ufak çapta başlıklar. Tabii mesela burada yaşamanın, burada okumanın avantajlarından biri de bu işi içinden görüyorsunuz. Yani Arap sinemasına giriyorsunuz. Arap sinemasındaki önemli eserleri, izliyorsunuz, şaheser şarkıları dinliyorsunuz. Bunlara ulaşım daha kolay oluyor. Tabii kaynak kitap bulma noktasında Türkiye'de her kitabı bulamıyoruz yani.
Evet. Burada kitap konusunda birkaç tane kitapçı videosu vardı benim. Yani Türkiye bu konuda gerçekten çok daha güzel. Hocam ikinci sorum, buraya gelmeden önce bir hazırlık aşaması mutlaka olması gerekiyor.
Evet, tabii.
Buraya geldiğinizde bir sınav oluyor. Bu sınavın mahiyeti ne? Normal bir öğrenci ne kadar bir kursuna gitmesi gerekiyor? Ne soruyorlar bu sınavda? Zor mu, kolay mı? Her gelen mi geçiyor yoksa geçemeyip geri dönenler de oluyor mu?
Öncelikle fakülteye Türkiye'de ilk girenler için bir sene hazırlık süreci oluyor. Tabii şöyle, fakültede birinci sınıftan herhangi bir Arapça dersi vermiyorlar.
Tam bu konuda şeyi sorayım.
Direkt,
Bu hazırlık üniversite bünyesinde mi oluyor yoksa bunu dışarıda farklı dil kurslarında da alabiliyor musunuz? Yani ben dışarıda mesela daha ucuza bir yer buldum.
evet,
Yani benim bildiğim kadarıyla Ürdün Üniversitesi'nin dil kursu hazırlık sınıfı biraz pahalı. Yani tam net hatırlamamakla beraber yaklaşık bin beş yüz dolar diye hatırlıyorum ve dışarıda çok daha uygun dil kursları var.
evet.
Bir öğrenci dışarıda bir dil kursu alıp bu bahsettiğin yeterlilik sınavına girip başlayabiliyor mu? Yoksa bu dil hazırlık aşamasını muhakkak üniversite bünyesinde mi alması?
Yani burada Türkiye'deki Arap Dili Belagatı fakültelerinde genelde öğrenci fakülteyi kazandıktan sonra bir senelik bir hazırlık bölümü oluyor. Yani bu hazırlık sürecinde işte Arapça zayıf olanlar Arapça öğreniyorlar, metin okumaya başlıyorlar ya da gramer kitaplarını artık okuduklarında anlamaya başlıyorlar. Bundan sonra edebiyat kısmını veriyorlar. E tabi burada şöyle bir sistem var. Direkt fakültenin birinci sınıfından herhangi bir Arapça eğitimi yok. İşte kardeşim şu kelimenin manası şöyledir, cümle terkibi şöyledir. E böyle bir şey yok. Direkt edebiyat şeyinden başlıyorsunuz. Yani mesela atıyorum Abbasi dönemindeki düz yazıdan ya da Abbasi dönemindeki şiirden. E tabi sarf, nahiv, belagat dersleri var.
Ya bizdeki şey gibi herhalde, yani Türk Edebiyatı edebiyat bölümünde ma şey yaptığın zaman sana ma mafih kelimesinin ne manaya geldiğini kimse söylemez.
Bunlar da direkt Arapça alıyorsunuz. Evet. Edebiyat bölümünde aynen. Aynen. Yani Türk Edebiyatı'nda mesela direkt ilk sınıfta Türkçeyi bir Türk öğrenci öğretmiyorlar ki burada da öyle herhangi bir ayrım da yok.
Özne, nesne, tümleç, dolaylı tümleç, bunların ne olduğunu biz görmüyoruz.
Tabii.
Burada da aynı mantık.
E tabii bunu da Arapçayı bilip bilmeyenleri ayırt etmek için de her yerde olduğu gibi bir muafiyet sınavı var.
Zor mu?
Kendi tecrübemden anlatayım. Öncelikle girdiğiniz ortamda bilgisayardan bir sınava giriyorsunuz. Bu sınavın kolaylık derecesi, şimdi benim girdiğim sınavda İbn Sina'nın hayatını, kitapları ve birkaç tane felsefik düşüncesini vermişti. Size bir metin veriyor bilgisayarda. O metni okuyup e, iyi bir şekilde anladıktan sonra sayfayı geçiyorsunuz ve o metinle alakalı sorular sizlere veriliyor. Daha sonra altmış soruya yakın bir soru kitapçığı var. Ve bunun bir otuz tanesi metinle alakalı tamamen. on tanesi e, gramer kurallarıyla alakalı. Bir on tane yakında cümle veriyor. Cümledeki hatayı bulmaya çalışıyorsunuz. Sınav çok kolay bir sınav değil. Yani en azından sınava girmeden sağlam bir eğitime ihtiyaç duyabilirsiniz.
Yani şimdi izleyenlerin kıyas yapabilmesi açısından Türkiye'de Y D S'de elli beş altmış alan birisi buradaki bu sınavdan geçebilir mi?
altmış beş ve üzeri alabilecek arkadaşlar geçebilirler. Çünkü sınavda mesela o metni anlama gerçekten önemli.
Tabii.
Yani mesela bir sene kolay bir metin sorabilirler. Bana denk gelen sınavda İbn Sina'nın bazı felsefik düşünceleri sorulmuştu. Bu sınavın şöyle bir şartı var. Buradaki sınavdan altmış ve üzeri alanlar fakülteye girme hakkına sahip oluyorlar.
Eyvallah.
Yani altmış altı alan öğrenciler fakülteye kabul edilmiyorlar. Bir hazırlık sürecine tabi tutuluyorlar.
Yani şunu da ben söyleyeyim, eğer Türkiye'den buraya gelirken, yani Y D S'den, şimdi sürekli Y D S'den konuşuyorum çünkü yani bizdeki ulusal sınav budur. Hani ülkenin her tarafında aynıdır ve kolay bir şekilde kıyas yapılabilir.
Kıyas etmek için.
Bana göre tabii kişiden kişiye değişmekle beraber genel manada Y D S'den otuz ve üzeri alıp buraya gelip burada da bir sene dil eğitimi alan birisi bu aşamaya geçebilir. Yani benim, benim gördüğüm bu.
Ha, şunu da söyleyeyim. altmış ve altı alanlar için bir hazırlık kursu var. Üniversitenin kendi bünyesinde bir dil merkezi var. kırk ve altmış alan, altmış arası alanlar için sadece bir dönem okuyorlar. Normalde bu kurs süreci, hazırlık süreci iki, iki dönemden olur. Muafiyet sınavında kırk ve altmış arasında puan alan öğrenciler sadece bir dönem okuyor. Bir dönem okuyup diğer dönem üniversiteye başlayabiliyorlar.
Herhangi bir sınava girmeden.
Her, herhangi bir sınava girmeden. kırk ve altında alan öğrenciler ise bir yıl okulun bünyesindeki hazırlıktaki iki dönemde şöyle eğitim sistemi. Normal üniversitedeki gibi dersler alıyorsun ama sadece Arapça dersler. Yani Arapçanın hangi kelimenin ne anlama, yabancılar için e, Arapça ders veriliyor ve vizesi ve final, e, finali var. Her, her bölüm vizesine, finaline giriyorsunuz, geçiyorsunuz ve üniversiteye başlıyorsunuz artık diğer dönemde. E, bunun fiyatı da arkadaşlar her dönem için bin beş yüz dolar olarak e, hesap ediliyor. Her bir dönem.
beş yüz dolar <laughs> yani şu nokta önemli.
Evet, bin beş yüz.
Bu adam geldi kırkın altında puan aldı ve ondan sonra bu bahsettiğim iki döneme üniversite bünyesinde mi okuyacak, dışarıda mı okuyacak?
Aksi bir durumda iki şansımız var dedik. Biri e, üniversitenin kendi hazırlık okulu, ikincisi de e, dışarıdaki dil merkezi. Bu dil merkezlerinden daha ucuz bir ücrete eğitim alarak bir sene e, süre zarfından sonra tekrar sınava girip fakülteye başlayabilir.
Eyvallah. Gelelim işin duygusal tarafına, maddiyat.
Evet.
Yani buradaki üniversiteler Türkiye'deki gibi değil. Yani Türkiye'de eğitim ücretsizdir. Siz üniversiteye hiçbir para vermeden yani okuyabilirsiniz. Burada normal bir öğrenci sen bir dönemde ne kadar para ya da ders başı ne kadar ücret veriyorsun? Kaç ders alman gerekiyor?
Eğitim burada ücretli. Bir dönemde fakültede en fazla yedi tane ders seçebiliyorsunuz. Tabii e, ders başı da ücret e, ödüyorsunuz.
Ne kadar?
Ders başı e, ücret kırk sekiz lira.
Burada Ebnâil Müslümin diye bir program var.
Evet.
Müslüman öğrenciler programı. Bu program şeriat dediğimiz ilahiyat için burada karşılığı ve Arap dili bölümünü kapsıyor. Ben kendim Külliyetül Adab'deyim, o yüzden beni kapsamıyor. Geldiğinizde buraya siz o programa kaydolmanız gerekiyor. Tabi bu Ürdün Üniversitesi için geçerli. E, Hanefi Hocam Ürdün Üniversitesi'nde.
Evet, tabii kesinlikle.
Ürdün Üniversitesi'nde Ebnâil Müslümin programına kaydolduğunuzda bir lisans öğrencisi bir ders için kırk sekiz dinar para ödüyor.
kırk sekiz dinar.
Yani yaklaşık yetmiş dolar. Ders başı bir dönem için yetmiş dolar para ödüyor.
Evet.
Bunun haricinde peki e, mesela ilave masraflar var mı?
yedi tane ders almış e, bir kişi.
dört yüz doksan dolar para ödemesi gerekiyor bir dönemlik.
Evet.
Ama bunun kütüphane kullanım ücreti, işte falanca ücreti, filanca ücreti falan dediğimizde totalde ne ödemesi gerekiyor?
E, totalde beş yüz elliyi buluyor. beş yüz elli doları tabii.
Yani o zaman şunu diyebilir miyiz?
beş yüz elli doları buluyor.
Buraya oku, lisans Arapça bölümü okumaya gelen bir öğrenci bir dönem için Yani her dönem yedi ders aldığını farz edelim.
Evet.
Bir dönem için beş yüz elli dolar para ödüyor.
Tabii, evet.
Yaklaşık. Yani bir dönemin karşılığı beş yüz elli dolar.
Tabii şöyle bir e, şöyle bir imkanı var. Bu yedi ders bahsettiğimiz gerçekten zor bir seviye. Yani yedi tane ders alan bir öğrenci dönemlik ciddi bir çaba harcaması gerekiyor dersleri geçebilmek için.
Toplamda lisans boyunca kaç ders alması gerekiyor? O zaman böyle söyleyelim.
E, şöyle elliye yakın ders alması lazım.
Yani biz buna kırk dokuz ders desek abi, yedi döneme tekabül eder.
Evet.
elli dersiniz var cebinizde. Her ders için yetmiş dolar para ödüyorsunuz ve her dönem için de yaklaşık altmış dolar da, yani bir ders ücreti kadar işte kütüphane kullanım ücreti, okulun imkanlarından faydalanma ücretleri diyelim buna genel olarak.
E tabii şöyle, şimdi normalde üniversitede süre dört yıldır. Buradaki dersleri bu yedi tane ders alan kişi maksimum seviyede ders almış oluyor. iki sene bir dönemde bitirmiş oluyor fakültenin hepsini. Her dönemde yedi tane ders alan bir arkadaş fakülteyi iki sene, yaz okulu da tabii bir senede üç tane dönem var.
Ama ya, yaz, yaz okuluna dahil ediyorsun. Doğru doğru evet.
Yaz okulunda aldığınız dersler de normal bir dönem e, dersleri gibi hesap ediliyor ve e, bu şeyde iki sene bir dönemde yaklaşık bitirmiş oluyor.
Ya o yorar adamı ama. Yani
Tabii bu da çok yorucu oluyor. Yani genelde öğrenciler dört tane, beş tane bu tür dersler alıyorlar.
eyvallah. Peki hocam kalacak yer, sen Maarif Vakfı'nın yurdunda kalıyorsun.
Evet.
Maarif Vakfı'nın yurdunu ben de biliyorum ve hani bununla alakalı bir video çekmek istiyorum. Maarif Vakfı'nın yurdu Ürdün şartlarında kalınabilecek en güzel yerlerden biri. Yani ustası Türk usta. yedi yirmi dört sıcak su var, internet var, temizliği vesaire her şey ona göre. Konumu çok güzel, merkezi bir konumda ama haliyle yani şöyle söyleyeyim, aldığınız hizmete göre Ürdün şartlarında iyi bir fiyat. Fakat ücreti nedir ne değildir onu diğer videoda detaylı olarak şey yapayım. Ama sen burada Maarif Vakfı'nda kalıyorsun.
Hı hı.
Dışarıda bir öğrenci evinde kalmak istediğinde muhtemelen çok daha güzel fiyatlara, çok daha uygun fiyatlara kalabilirsin.
Evet.
Maarif Vakfı'nda kalmanın sebebi bildiğim kadarıyla sen çalışıyorsun.
Evet.
Ve şunu sorayım. Burada her gelen öğrenci iş bulabilir mi? Çalışabilir mi? Sen ne alanda çalışıyorsun? Çalışma durumları nasıl?
Buradaki maliyet sadece üniversiteye ödediğiniz fiyat değil. Bunun yanı sıra tabii konaklama için de belli bir ücret veriliyor. Bunun için de aylık totalde en azından üç yüz dinara yakın elektriği, suyla, internetiyle beraber üç yüz dinar yani
Yani şöyle, sen Maarif'te kalan birisi olarak senin bütün genel harcamaların üç yüz dinar falan.
evet. üç yüz dinar falan oluyor, evet.
Yaklaşık da beş yüz dolara tekabül ediyor. Yani sen bu parayı nereden buluyorsun?
Çalışma çalışma şeyi, onu ona gelelim. Bir öğrenci buraya geldiğinde iş imkanı bulabilir mi? Şimdi öncelikle sıfır Arapça ile gelen bir kişi en azından bir yıl boyunca biraz kaba tabirle hamallıktan başka bir iş bulamaz.
Bir şey yapmaz.
Belki hamallığı bile bulamayabilir yani.
Bu arada Ürdün'de resmi rakamlar tam hatırlamıyorum ama yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yani çok yüksek bir işsizlik var.
Ciddi bir işsizlik oranı var, evet.
O yüzden Türkiye'deki gibi ya hadi şurada bir gel şuna bir iş verelim falan olmuyor.
Evet, burada bir Türk öğrencinin yapabileceği en iyi işlerden bir tanesi Türkçe öğretebilmek. Yani Türkçe'ye ciddi bir teveccüh var öğrenciler arasında.
Türkçe öğretmenliği yapmak.
Tabii ben ilk geldiğimde de burada bir merkezde çalıştım. Kurs merkezinde Türkçe dersler vermeye başladım. E tabii bunun için tecrübe de aranıyor. Yani daha öncesinde ders verme olsun, Türkçe gramerini bilmek lazım. Mesela şöyle bir şey de oluyor. Sadece Türkçe bildiği için merkezler kardeşim gel seni alalım, çalıştıralım diyorlar. Bir ay sonrasında öğrenciler gramer bilmediği için ben böyle bir hocadan ders almam deyip dersi bırakıyorlar ve merkezde para ödememe yoluna gitmeye başlıyor bu sefer.
Basıyorlar tekmeyi. Haliyle.
Ve tabii vesile dilin de olması lazım. Arada bir Arapça bilmek lazım. Çünkü Arapça bilmeden Türkçe kuralları anlatmak, bunun dışında işte Türkçe cümleleri tercüme edip ne anlama geldiğini anlatmak kolay bir şey değil. Yani bu talep edilen bir şey. Bunun doğrultusunda iyi bir Türkçesi, iyi bir Arapçası olan arkadaşlar için burada ders verebilirler. Ben de merkezde ders verdikten sonra, belli bir çevre edindikten sonra kendim özel ders vermeye başladım. Bunun dışında yani ben geleyim lokantada işte part time çalışayım, böyle şeyler imkansız derecesinde yok yani arkadaşlar.
Yani maalesef Türkiye'den gelen pek çok arkadaş Türkiye'de bulunan şartların aynısı Ürdün'de varmış gibi geliyor ve bunların pek çoğu tabii yurt dışı tecrübesi olmayan arkadaşlar.
Evet.
Yani yurt dışına çıktığınızda,
Ve şeyi ben yani şu ana kadar hiç duymadım. Mesela hem üniversite okuyup hem part-time çalışan belki Ürdünlerde vardır ama akrabasının yanında olur, şunun bunun yanında çalışır. Ayrıca Türkçe dersinin dışında da bir iş bulursa da kesinlikle Ammice buranın yöresel dili de talep ediliyor yani.
yani benim Ürdün'e eğitim için gelmeden önce neler yapılması gerekir diye bir videom var. Onda da yani bu Ammice olayına şey yapabilirsiniz. Maalesef insanlar Arapçayı İngilizce muamelesi yapıyorlar ve en büyük sıkıntı bu oluyor zaten. Yani Arapçayı İngilizce muamelesi yapıp ondan sonra ya neden biz istediğimiz sonuçları alamıyoruz olayları oluyor. Benim anladığım yani burada Türkçe öğretmenliğinden başka çok da bir şey yapılmaz.
Tabii çok fazla zaten gelen öğrenci genelde çok öğrenci buraya gelmiyor ya da gelemiyor. Tabii gelenler de ya burslu geliyorlar ya da kaynak bulup geliyorlar. Böyle söyleyeyim.
Ve şunu da söyleyeyim, mesela bazı tüccar olan arkadaşlar var, ticaretle alakası olanlar var. Türkiye'de ihracat işi yapıyordur ya da ihracat işi yapan bir tanıdığı vardır. O adamın da burada bir dükkanı vardır. Samimiyeti o ahbaplığa binaen belki hani ona dükkanında iş verir. Ama hani bunlar tabii istisnai durumlar. Ama genel manada öyle işte Amerika'da, Avrupa'da yapılan work and travel gibi, işte Erasmus gibi ben gideyim işte kafelerde, restoranlarda çalışayım, paramı çıkartayım olayı maalesef Ürdün'de geçerli değil.
Bulsa bile mesela kafede çalışma imkanı bulsa bile maaşlar çok düşük.
Yani maaşlar çok düşük.
Çalışmaya değmiyor. Yani bak.
Verdiğin emeğin karşılığını alamıyorsun. Ki hali yani işsizlik yüksek olunca doğal bir şey.
Evet.
Yani her yer işçi. Adamın pek de umrunda olmuyor. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlara söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Rica ederim. Dediğim gibi buraya gelecek olan arkadaşların kesinlikle ciddi bir hazırlığı olması lazım. Buraya mesela gelip sınava girip bu muafiyetten bahsettik zaten. Şöyle bir şey de yapabilirler. Buraya gelip Arapça öğrenmek yerine Türkiye'de de bir sene boyunca ciddi bir eğitim alacaksan Türkiye'den de eğitim alıp çok fazla bir ücret ödemeden de kendini geliştirip burada sınava girebilirler. Son olarak arkadaşlara tavsiyem de şu olsun. Yani burada derslerin seviyesinin çok yüksek olmaması dersleri ben çok iyi anlarım anlamına gelmez. Gelen öğrenciler şu sorunlarla da karşılaşıyorlar. Bazı öğretmenler ciddi bir şekilde Ammice konuşuyorlar.
Bazı dersler yüzde yüz fusha değil.
Ee, e, tabii kesin.
Öyle mi?
Hatta hiçbir ders yüzde yüz Fusha değil.
Allah Allah.
Yani şöyle, Fusha konuşan hocalar var. Mesela belli kelimeleri Fusha konuşuyorlar. Onun dışında tamamen ammi. Istilahatlar olsun, kitaba bağlı konular olsun, bunları Fusha şey yapmaya çalışıyorlar. Ama aradaki mesela açıklamalarda, şerhlerde tamamen ammice. Öyle bir sıkıntıyla da karşılaşabilirsiniz. E, ben gideyim işte Arapça okuyacağım, e, derse girdim, anlamıyorum gibisinden bir sorunla karşılaşmaları olağan bir şey yani.
Hmm. Son olarak sana soru sormak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler mi sana?
E, e tabii YouTube kanalımın linkini bırakalım.
Videoda muhakkak unuttuğum noktalar vardır ya da sizin aklınıza gelen bir şeyler varsa yorumlarda da sorabilirsiniz veya Hanefi Hocam'la mesaj atabilirsiniz. Hanefi Hocam'la ben de elimden geldiğince, geldiğince yardımcı olmaya çalışırız inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım kolaylık sağlar. Umarım sizin için hayırlı olur. Sizin işlerinizi kolaylaştırır. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.